Başladık mı? Klasik tatil öncesi gece 11'e kadar çalıştıktan sonra İstanbul yolculuğuna başladık. Tabii ki her zamanki gibi kardeşimle beraber. Gece geç saatte İstanbul'a vardık filan. Sabah yine klasik maceralarımızı yaşayıp uçağa son dakikada yetiştik. Uçak içine götürülen otobüse yetişemedik tabii ki. Ekstradan bir küçük minibüsle bizi bıraktılar uçağa. Pegasus'la uçuyoruz mecbur. Daha o kadar zengin değiliz. Türk Hava Yolları'na gidemiyoruz Sabiha Gökçen üzerinden. Pegasus'la. Pegasus'un güzel bir olayı var. Benim yurt dışına çıktığımı gösteren bir şey. İlk 1-1,5 saatlik uçak yolculuğunun uyku molası. Ondan sonra klasik köfte menüm ve Almanya iniş olayı gerçekleşiyor. Almanya'ya indikten sonra her zamanki gibi hangi trene, hangi metroya bineceğiz, çarşıya nasıl ineceğiz, hostele nasıl geçeceğiz, onun macerasını yaşadık. Her şeyi hallettik. Tam bu lokasyonun biraz daha gerisinde bir yerde videoyu çekmeye başlayalım dedik. Kardeşim mikrofonu falan her şeyi ayarlamıştı. Tabii ki de bir aksilik çıkması gerekiyordu. Mikrofonu düşürmüşüz. Bir yarım saat kadar geri döndük, mikrofonu aradık. Şimdi mikrofonu bulduk. Medeni bir ülke. Yerdeki mikrofonu kenara dayamışlar. Sağ olsun kardeşim <laughs> aldı onu oradan. Tekrardan videoyu şu an başlattık. Bakalım maceralı geçecek gibi duruyor. Tekrardan görüşeceğiz. Yurt dışına geldiğimde genelde hostellerde kalıyorum. Hostel olayı biraz daha keyifli geliyor. Daha evlenmemişken, böyle kardeşimle bekar tatilleri yapabiliyorken hosteller daha keyifli olduğu için genelde hostellerde kalıyoruz. Hostele geldik ama o kadar yorgun bir gündü ki ve yorgun bir geceydi ki yemek yemek için dışarı çıktık. Şimdi biraz dolaşıp bir yemek için neler yapabiliriz ona bakacağız. Kardeşim daha önceden buraya gelmişti zaten kız arkadaşıyla. Onların bahsettiği birkaç yer vardı, onları göreceğiz. Şu an bunu söylediğim için böyle suratını düştürüyor ama yapacak bir şey yok.
Başlıyorum. Bisiklet dayım geçsin. Evet, herkese Berlin'den günaydın. Uzun zamandır tatil yapmıyordum. Dolayısıyla tatilde ne yapılır unutmuşuz artık. Alexanderplatz'a geldik. Her tatilde sürekli soğuğu aşırı yediğim için hep spor ayakkabılarla geliyordum. Bu sefer bot giyip geldim ama bu sefer de bot ayağıma vurdu. Şimdi spor ayakkabı almaya geldim. Spor ayakkabı alıp tekrardan gezmeye devam edeceğiz. Çok yorgunduk. O yüzden akşam çok fazla bir şey yapamadık. Bugün çıktık bakalım. Biraz dolaşacağız. İlk önce bu Alexanderplatz meydanında birazcık dolaşacağız. Belki şu ilerideki kısımda müzeler varmış. Oraları belki biraz dolaşırız. Kardeşim bana hediye getirdiği kupanın üzerinde ne kulesiydi Mertcan bu? TV Tower vardı. Onu görmeye geldik. İşte buradan yavaş yavaş dolaşmaya başlayacağız. İlk videoda ne anlatılır, ne konuşulur tam oturtamasak da ilerleyen videolarda daha da güzel olacak inşallah. Daha çok gezeceğiz. Şimdi görüşmek üzere. Evet, videonun bu bölümünde ne anlatacağımı bilmiyorum. Başlayayım mı? Berlin'e gidilmesi gereken listesinde Liquid Room adında baya büyük tek maç olan bir sauna varmış. Gidince göreceğim bakalım ama ilk önce Primark'a gelip böyle küçük bir mayo alışverişi yaptım. Yani soğuk bir ülkeye gelirken mayo ile gelmek çok mantıklı değildi. Böyle bir şey gelişince geldik, küçük bir alışveriş yaptık. Bakalım buradan oraya geçeceğiz. Akşam nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Sürekli birileri geçiyor. Dikkatim çok dağılıyor. Zaten zor konuşuyorum. Alışacağız. Şimdi görüşürüz.
Evet, akşam birinci bar denememizden sonra buraya geldik. Diğer barda çok video çekecek bir ortam yoktu. Burası kapısı zille açılan bir bar. İlginç. Bilge'nin anlattığına göre 1920'lerden kalma bir şey. 1920'lerde o zamanlar alkol yasaktı. O yüzden Amerika'da mı? Evet. Kapıya zil koyarlarmış. Zile basıp içeri girerlermiş ki alkol içsinler.
En son bindiğimizde düşmüştük Mertcan'la. Bu ikinci.
Checkpoint Charlie. Evet, bugün Checkpoint Charlie'ye geldik. İsmi fonetik alfabeden geliyor aslında. Bundan başka geçiş noktaları da varmış. Alfa, Bravo, Charlie. Yani C geçiş noktası aslında burası. Burası Almanların kullandığı bir geçiş noktası değilmiş. Genelde turistlerin, diplomatların ve askeri birliklerin geçiş noktasıymış. Dünya tarihini değiştirebilecek bir nokta olarak da düşünülüyormuş burası. 1961 yılında Amerika ve Sovyet Birliği panzerleri yaklaşık 16 saat boyunca burada karşı karşıya beklemişler. Daha sonra diplomatik görüşmeler sonrası panzerler geriye çekilmiş ve herhangi bir sıkıntı olmamış. 3. Dünya Savaşı'nın çıkması bekleniyormuş aslında. Amerikalıların, Fransız ve İngilizlerin burada değişik bir hiyerarşisi var. Arkadaki tabelada mesela en üstte İngilizce şekilde belirtiliyor. Daha sonra Rusça, Fransızca ve en altta Alman yazıyor. Bu da Almanlara karşı bir hiyerarşik üstünlüğünü simgelediği söyleniyor. Bu Checkpoint Charlie'nin çok hafif ilerisinde 4, 2, 5 tane bayrak var. Sovyet Birliği bayrağının altında savaşı onların başlattığına dair İngilizce bir yazı yazılmış zamanında ama şu an tabii yokmuş. Burası tam 4 yıl ağzındaki bir geçiş noktasıymış. Zamanında buradan geçmeye çalışan ve başarısız olan insanları temsil etmesi amacıyla tam çapraz kısmında temsili mezarlık yapılması planlanıyormuş ama şu an Soğuk Savaş Müzesi tarzında bir müze var orada. Checkpoint Charlie'nin tam arka tarafında çok büyük bir iki tabela, bir ön tarafında ve arka tarafında iki tane askerin fotoğrafı var. Bunlar dönemin iki tane askerini temsil ediyor. İkisi de beyaz tenli, sarışın ve birisi akıllı, birisi biraz daha alık diye tabir ettikleri bir görsele sahipmiş. Onların en son görev yapan askerleri olduğu söyleniyor. Ama çok sempatik bir şekilde ikisinin de ortak noktasının kepçe kulaklı olduğu söyleniyor. Burası bu şekilde. Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Şu an bulunduğumuz lokasyon Brandenburg Kapısı. Brandenburg Kapısı'nın oluşturduğu 5 tane yol var. Zamanında bu yolların en sağ ve en soldakileri sadece vatandaşlar için tahsis edilmiş. Orta kısımlar da sadece kraliyet ailesi ve önemli trafik geçişleri için kullanılmış. Kapı tarihte hep burada bu şekilde bulunmuş. Tahrip olsa da Doğu ve Batı Berlin zamanı Soğuk Savaş döneminde sürekli tekrardan tadilat görmüş. 1800'lerde Napolyon Prusya'yı yendiğinde bu kapının üzerinde bulunan kuadrikayı Paris'e götürüyor. Prusya, Rusya'yı yendikten sonraki Paris'teki kuadrikayı tekrardan geri getiriyor. Sadece ortasında bulunan zeytin dalının içerisine bir demir haç yerleştiriyorlar. Daha sonra 1961'e kadar Berlin Duvarı yapılana kadar kapı tamamen açılmamış. Berlin Kapısı yapıldıktan sonra kullanıma tekrardan açılmış. Soğuk Savaş döneminde Doğu Berlin tarafında bulunan bir kapıymış. Brandenburg Kapısı Naziler iktidara geldiğinde bir simge olarak kullanılmaya başlanmış. O dönemden bu döneme kadar Almanlar için önemli bir simge haline gelmiş. Şu anda Holocaust anıtındayız. Burası Almanya'da Berlin'de İkinci Dünya Savaşı zamanında Holocaust'ta hayatlarını kaybetmiş olan Yahudiler için yapılmış bir anıt mezar. Buranın tasarımını Peter Eisenman isimli Amerika kökenli bir mimar tarafından yapılmış. Farklı yükseklikte 2711 tane beton bloktan oluşan bir yapı ve hepsinin yükseklikleri birbirinden farklı. Mimar bunun tasarımı yaparken belli bir amacı varmış. Bunu da kendince şu şekilde açıklıyor. Peter Eisenman'a göre bu tasarımın amacı oldukça kafa karıştırıcı ve düzensiz bir yapı oluşturmak. Böylelikle bu tasarımlar sözde düzenli bir sistemin insanlıkla bağını koparmasını simgelemektedir. Berlin'de sokaklarda gezerken bu arkamda gördüğünüz pembe borulara sık sık karşılaşabilirsiniz. Çok garip bir görüntü ama Berlin'in altı komple bataklık olduğu için belli bölgelerinde zemini sağlamlaştırmak için suyu alıp nehre kadar bunlarla taşıyorlarmış. Bazı bölgelere yapılacak olan tadilatlarda halkın etkilenmemesi için belli başlı boruları ve sistemleri bunun içerisinden geçiriyorlarmış. Dışarıdan çok garip duruyor. Çok da göz tırmalayan bir şey değil aslında ama halkın iyiliği için güzel bir şey.
Evet, tatilimizin sonuna geldik. Berlin'den Hamburg'a geçiş için bir hızlı tren ve normal tren seçeneği var ya da araç kiralayıp gelebilirsiniz. Kardeşimle biz geçen sefer Köln'e fuara geldiğimizde Hollanda'ya gitmek için araç kiralamıştık. Yine daha rahat olsun aynı şekilde araç kiralayıp geldik. Sadece araç kiralarken dikkat edilmesi gereken birkaç bir şey var. Belli bilindik firmalardan tam koruma yaparak kiralamak lazım ki burada herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda cebinizden ekstra paralar çıkmasın. Aracı biz Europcar'dan kiraladık. Sadece biraz daha uzun süreli kiralamak daha mantıklı olabilir. Çünkü tatil öncesi baktığımızda 3 veya 4 günlük olması lazımdı. Kiralama bedeli 195-220 arasında değişiyordu aracına göre. Biz bir günlük tam koruma ile beraber 200 euro kiraladık. Biraz fazla kiraladık ama yine tren biletleri vesaire aynı paraya çıkıyor. Burada seçenekleri değerlendirirken biraz da konforunuza göre değerlendirmekte fayda var. Klasik Almanya havası, yağmurlu ve kapalı. Berlin'de biraz daha güzeldi ama Hamburg'a geldikçe hava biraz daha kapandı. Bakalım buradan Hamburg'dan dönüş biletimizi aldığımız için buraya geldik. Yani çok gezip vakit geçirmek için değil. En azından Hamburg'u bir görüp bir dahaki sefer eğer beğenirsek bu tarafa ilk gelme düşüncemiz de var. Dönüş yoluna geçtik artık. Berlin Havaalanı'na da geliş rotasında yine son dakika gelmiştik. Dönüş yolculuğumuz Hamburg'dan İstanbul'a, yine uçağa son anda yetiştik. Normalde video çekeriz. Geziyle alakalı, Berlin'le alakalı birkaç kendimce bir şeyler söylemek istedim ama geç kaldığımız için çekemedik. YouTube'a koyacağımız ilk video olacak. İlk video olduğu için bu tarz aksaklıklar olacak. Yavaş yavaş alışacağız. Berlin'le alakalı düşüncelerimi hepsini dönüş yolculuğunda çekmek zorunda kalacağız. Hamburg'dan, Almanya'dan son video olacak bu. İnşallah yeni videolarda, yeni ülkeler, yeni şehirlerde görüşeceğiz.
<clears throat> Kapanış videosunu havaalanında çekecektik. Ancak son dakika yetiştiğimiz için anca havaalanına girebildik, uçağa yetişebildik. Daha sonra Sabiha Gökçen'de çekelim dedik. Sabiha Gökçen'de de indiğimiz gibi acil bir hastam vardı. O yüzden hızlı bir şekilde kliniğe dönmem gerekiyordu. Yolda da videoyu çekemedik. Dolayısıyla son olarak video eve kaldı. Şu an çekiyoruz. Berlin hakkındaki düşüncelerimi ve tecrübelerimi böyle kısa kısa başlıklar halinde size açıklamak istiyorum. Berlin'le alakalı Berlin'e gitmeden önce çok fazla YouTube videosu izledim ama genelde böyle çok genel oradan oraya sürekli gezip görebileceğiniz şeyler anlatıyorlardı. Öyle 3 günde, 4 günde, 5 günde gezilebilecek bir yer değil. O yüzden sadece gittiğim yerler hakkında kendi zevklerime göre. Öncelikle Berlin'de konaklamamızla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Yurt dışında konaklama olayı tamamen kişinin zevkine ve konforuna göre değişebilecek rakamlarda ve değişik lokasyonlarda olabilir. Ben genelde yurt dışına çıktığım zaman hostelleri tercih ediyorum. Çok otel formatını sevmiyorum. Hem farklı insanlarla tanışıp kendi dilimi geliştirebilmek adına hem de biraz daha sosyal bir ortam olması amacıyla daha fazla kişilerle aynı ortamda bulunmak için genelde hostelleri tercih ediyorum ve hostel standartları zaten Türkiye'deki otel standartlarından daha iyi Avrupa'da. Berlin seyahatimde A&O Berlin, A&O Hostel Mitte. Berlin'de A&O Hostel Mitte'yi tercih ettim. Hem şehrin merkezinde hem gidebileceğim tüm lokasyonlara çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorum. Uber'i nasıl söylüyorlar? Uber mi? Kaldığım hostelin lokasyonu çok iyiydi. Gidebileceğim her yere Uber'le çok 8-9 euro bandında rakamlarla ulaşabiliyordum. Çok istediğim zaman Lime'la, elektrikli skuterlarla istediğimiz yere çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde ulaşabiliyordum. Zaten Avrupa'nın her yerinde elektrikli skuterlar ve bisikletler için yollar var. Yani Türkiye'deki gibi hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gayet güzel kendi yolunuza ilerleyip konforlu ve güvenli bir şekilde istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz. Yemeği söyleyeyim sen Kaan'ım. Akşam bar tarzına gidebileceğiniz çoğu mekanlar Kreuzberg bölgesinde. Türklerin en fazla yaşadığı bölge. Hostelimiz Kreuzberg'e yakın olduğu için biz de genelde o bölgeyi tercih ettik. Kreuzberg'de 3-4 tane mekan deneyimleme şansımız oldu. Ama ilk kez YouTube videosu çekiyoruz. Dolayısıyla mekan içerisinde video çekme formatı şu an video karşısında bile zorlanıyorum. İlerleyen videolarda böyle gittiğim her mekanda videolar çekip daha geniş video formatı yaratacağız inşallah size. Berlin zaten çok hoşuma gittiği için Berlin'e böyle çok kısa sürelerde tekrarlı bir şekilde gitmeyi düşünüyorum. Zaten videonun içerisinde de Berlin'de deneyimlediğimiz çok güzel bir kokteyl bar var. Orada da bir küçük kısa bir video çekme fırsatı bulduk. Gideceğiniz barlarda rezervasyon kabul edenler var, kabul etmeyenler var. O yüzden gideceğiniz mekanı muhakkak rezervasyon kabul edip etmediğini sormanız gerekiyor. En azından oradayken mağdur olmamanız adına. Türk mutfağına alışkın biri olarak Almanya'da yaşadığım en büyük sıkıntılardan birisi Yemek kültürü. Dolayısıyla bizim yemek kültürümüze yakın olarak Kreuzberg'de Türklerin fazla yaşaması sebebiyle böyle damak zevkinize yakın lezzetleri daha çok bulabilirsiniz. Berlin'de genelde yerli halkın tercih ettiği lokal restoranlar da var. Onlardan da birkaç tane deneyimleme fırsatım oldu. Damak zevkimize yakın lezzetlerde çok yemek seçen birisi olarak Berlin'e gittiğim lokal restoranlarında da yediğim yemekler benim damak zevkime uygundu. Şu ana kadar 6 ülke gezme fırsatım oldu. Bunların arasında Almanya'da çok farklı şehirleri de ziyaret etme şansım oldu. Hem mesleki olarak hem de turistik olarak. Aralarında şu ana kadar en keyif aldığım ve en sevdiğim şehir olarak Berlin'i söyleyebilirim. Muhakkak defalarca gideceğim bir şehir ve sizin de muhakkak ömrünüzün bir kısmında bir kere de olsa gitmeniz gereken bir şehir olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyler gastronomik açıdan, bazı şeyler kültürel açıdan, bazı şeyler tarihi dokusu açısından tercih edilebilir. Bunların hepsini birleştirdiğim zaman benim aklıma ilk gelen şehir şu an gittiklerim arasında Berlin oluyor. O yüzden Berlin'i muhakkak siz de denemelisiniz. Umarım bu video size BerlinHakkında küçük bir fikir vermiştir. Video hakkındaki geri dönüşlerinizi muhakkak bekliyorum. Gelecek seyahatimde farklı bir şehirde tekrar sizlerle görüşmek üzere. İnşallah daha zengin içeriklerle her videoda daha da iyiye doğru gideceğiz. Bize geri dönüşlerinizi muhakkak bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.